Merhaba.
Anne.
Anneciğim. Nereye geldin?
Akşam akıyordu ama şimdi su.
Evet, akşam suları akıyordu ama şimdi yok. Işıklar da kapanmış anneciğim.
Adem, burada bir gezegen eksik. Bir şey eksik. Ne eksik?
Güneş.
O zaman git bu galaksinin güneşi ol.
Hadi bakalım. Aha, Ümmügülsüm güneşin yanına geçti. İki güneşimiz var şimdi. Güneş dönüyor mu etrafında? Tamam gel Adem gel. Gel kızım olsun güneş gel. Annem annem prensesim. Ağladı Ümmügülsüm. Adem tamam sen güneş oldun, biraz Ümmügülsüm olsun. Hadi bir tanem.
Tamam hadi sıra sende gel.
Gel tamam gel.
Gel sıra sende gel.
Ümmü Gülsüm'e bakın nasıl ağlıyor. Tamam yok sen ol güneşimiz. <laughs> Adem Ümmügülsüm var çıldırtmak için elinden gelen her şeyi yapıyor. <laughs> Adem yeter artık Adem. Bırak anneciğim bırak. Yok prensesim gel tamam. Senin araban tamam hadi. Hadi sen git bir güneş ol bakayım be hadi.
Baba sen.
Olacak mı güneş?
Hayır.
Tamam. Ay ay sinire bak tamam. Gidelim mi o zaman?
Hayır yasak.
Yasak mı? Tamam o zaman.